Biz kitapta İsrailoğullarına, hiç kuşkusuz siz yeryüzünde iki kez bozgunculuk çıkaracaksınız ve yükseldikçe çok böbürleneceksiniz diye bildirmiştik. Bunlardan ilkinin zamanı geldiğinde üzerinize güçlü kuvvetli kullarımızı gönderdik. Bunlar evlerin arasında dolaşarak sizi aradılar. Bu yerine getirilmiş bir vaatti. Bir süre sonra biz sizi onlara karşı yeniden üstün kılmış, sizi mallar ve oğullarla desteklemiş ve sayınızı artırmıştık. Eğer iyilik ederseniz kendinize iyilik etmiş, kötülük yaparsanız yine kendinize kötülük yapmış olursunuz. Bu yüzden biz ikincisinin vakti geldiğinde yüzlerinizi karartmaları, ilk kez girdikleri gibi mescide yeniden girmeleri, ele geçirdiklerini yok etmeleri için üzerinize yeni düşmanlar göndeririz. Rabbinizin size acıyıp esirgemesi elbette umulur. Ancak eğer siz dönecek olursanız biz de döneriz. Biz cehennemi inkar edenler için bir zindan yaptık.